Evet, merhaba dostlar, merhabalar. Kim geldi bugün yanımıza? Dursun Bey geldi, Dursun Avcı ve Perihan Avcı. Çocuklarla birlikte geldiler. Dursun Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Diyecek bir şeyiniz var mı? Nasıl buldunuz buraları?
Çok güzel ya. Çok harika bir yer. Doğa harikası. Çok harika.
Değil mi?
Çok güzel.
Batu el salla. El salla bir.
El salla bak. El salla.
El salla bir.
Sen nasıl buldun bu Yiğit Batı?
<laughs> İbrahim sen nasıl buldun canım?
Gel bak. Gel.
Çok güzel buralar ya. Çok şahane ya.
Yiğit abinin yanına geldin değil mi?
Çok güzel.
Gelen takipçilerimizi gezdiriyoruz. Evet Perihan Hanım sizi
Allah razı olsun. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
alalım. Arkadaşlar devam bizim takipçimiz olan Perihan Hanım, Perihan Avcı burada.
Merhaba arkadaşlar. <laughs> Evet, Yiğit abimin sayesinde geziyoruz. Çok beğendik. Doğa harikası bir yer. Çok çok teşekkür ederiz bize buraları tanıttığınız için, gösterdiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz. Bizim işimiz bu zaten.
Keyifle, zevkle geziyoruz.
Gelen ziyaretçilerimizi gezdireceğiz böyle.
Allah razı olun.
Evet, evet.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
Tamam.
Dur.
Ordu'dan geldik sizi görmek için.
Ha, oradan evet.
Evet.
Allah razı olsun. Oradan geldiler sağ olsunlar.
Evet. Çok teşekkür ederiz.
Şu etrafta şey,
Daha da gezeceğiz. <laughs>
Evet, sizin sayenizde daha güzel yerler görüyoruz inşallah.
geleceksiniz inşallah. Tabii ki her zaman. İnşallah. Her zaman geleceksiniz.
Evet, evet.
Bekliyoruz.
Muğla'yı çok seviyoruz zaten.
Muğla sevilmeyecek gibi değil zaten de.
Evet.
Muğla'ya gelen zaten vazgeçemiyor daha.
He. Hava işte biraz basık şu anda.
Yine de güzel.
Ama yok ya, güzel.
He.
Gene
Güzel.
Şimdi güneş olmayınca daha güzel geziliyor.
Eylül'ün son olmasına.
Tabii güneş olunca yakıcı oluyor.
Evet, evet.
Şurada şöyle çekelim. İşte gimbal'ın şeyi ne biliyor musun böyle? Şöyle yaptığı zaman bile
Evet.
kendi çekiyor, o güzelliği var. Sağ olsun Mustafa kardeşim gönderdi bunu. Gel şu bahçeye gideceğiz daha.
Gel bahçeye bakayım gel.
Bahçeye gideceğiz gel. Gel.
Ama bak bak.
Daha.
Gel.
Bahçeye al gel. Nar yesin biraz. İbrahim gel sen kardeşim gel.
Gel hadi gel gel bahçeye gel bahçeye gel gel hadi gel gel bahçeye gel gel. Gel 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 buraya.
Evet dostlar burası Kadir amcamın çiftlik şöyle. Dursun Bey geldi, araçta getirdik onu. Biz bizim emektarla geldik.
Sağ olasın.
<laughs>
Çok güzel buralar ya.
Bak görüyor musun? Bak burada dalından üzüm yeriz biz. Dalından tut yeriz. Dalından nar yeriz.
Maşallah ya. Baksana.
Bak bahçenin içine gel.
Organik organik kocaman büyük.
Organik abi bunlar. Dalından. Şu taraf zaten nar bahçesi.
Ee,
Geçen geldim iki üç kilo kadar aldım.
bunların büyüklüğüne bak.
Kadir amcadan bir de fırça yedik. Kadir amca dedim ne kadar dedim. Allah'ım dedi. Ne dedi şey dedi. <laughs> Parası dedi sağ olsun. Bu üzüm. Siyah üzüm şey var burada.
Gel kızım. Gel. Bir şey yapma.
Gel bak şöyle bahçenin içine doğru geçelim.
Bak daha yeni yeni buralar.
Heh.
Gel bak. Gel gel bakın gel. Gel. Araba geliyor bırak. İbrahim sen arabada kal o zaman. Hadi annen gelsin gel. Hadi gel.
Şu dut ağacı bak Dursun Bey.
Oo.
Dut kalmadı ama dut ağacı biz yedik burada. Buraya yanaştım böyle. Hem videomu çektim hem dalından aldım aldım.
Değil mi?
Kırmızı kırmızı tut.
Çok güzel ya.
Beyaz tut çok güzel.
Maşallah çok güzel. Baksana her şey var ya.
Zeytin de zaten zeytin ağacı burada. Şurada tavukların kümesi zaten şu taraflara bak şöyle.
Zeytin ağacı bak.
Şurada var. Tavuklar burada yumurtluyorlar. Doğal yumurtayız biz. Gezen tavuk.
Oo, bak kediye bak kediye bak.
Zaten yirmi beş otuz tane kedisi var. Bak narları görüyor musun? Gel.
Oo.
Gel al. Al oradan kopart diye bir tane. Bak al oradan al.
Ha bak Perihan gel bak.
Al al oradan. Heh, al oradan.
Salkıma bak ya maşallah.
Bacıma da al oradan. Çocuklar güzel. Bak tadından çatlamış.
Bak yerlemiş al.
Onlar yenir işte.
Al bak gel.
Perihan Hanım gel bak. Tadından çatlamış nar bak gel.
Çok güzel.
Tadından çatlamış.
Al bak bu da çatlamış.
Bak bu, bu yenir işte. Bunlar yenir.
Bak çatlamış, ikisi de çatlamış bak görüyorsun
Aa, çok güzel.
İşte arkadaşlar takipçilerimize böyle dalından nar yedireceğiz inşallah.
abi bak. İnşallah. <laughs>
Aynen.
<laughs>
Çok harika.
Tekrar merhabalar. <laughs> Aynen.
Ne?
Çok güzel ya.
Çok güzel ya şöyle.
Şöyle ya bura işte insan dinleniyor biliyor musun burada?
Doğa harikası bir yer burası. Harika.
Allah'ım.
Aynen, ne güzel çatlamış.
Tadından çatlar zaten.
Bak bak çiçeğe bak. Oğlum bak siyahlaşmış zeytin.
Zeytin.
Zeytin aynen. Bu bak küçük ama bu toplanacak zaman yok yeşil, bu yeşil oluyor da normalde siyahlandığı zaman yani toplanıyor, toplanması yağlık oluyor biraz.
Bu ne oldu şimdi siyahlaşmış ama bunlar yeşil olmuyor mu?
Kurt, kurtlandığı zaman yağlık olur böyle.
Yağlı oluyor değil mi? Anladım.
Bunu küçük ama ağaç zeytinleri değil bak görüyor musun?
Bak bunlar, bunlar bayağı güzel bunlar ağaçlar.
Bunlar maşallah var narların ya.
Maşallah ya şey değil.
Şöyle bahçemizi çekelim böyle. Bak şu tarafa doğru gelin. Bahçenin tamamını gezin bir.
Oo, narları kralı burada.
Kral burada.
İbrahim araba gelir.
Burada bak ördeklerimiz var, kazımız var.
Çok güzel.
Kadir amcamın çiftlik burası.
Ördeğe bak. Maşallah.